Kıymetli Başakşehirliler, yeni bir Uzmanına Sorduk bölümünden herkese merhabalar. Bugünkü Uzmanına Sorduk'ta ülkemizin gizli gündeminde yer alan akran zorbalığını işleyeceğiz. Peki akran zorbalığı nedir? Akran zorbalığının türleri nelerdir? Anne, baba ve öğretmenlerin akran zorbalığı için dikkat etmesi gereken önlemleri nasıl alması gerekiyor? Hepsini uzmanından öğreneceğiz. Hazırsanız başlayalım.
Akran zorbalığı çocukların kendi yaş grubunda ya da daha alt yaş grubundaki çocuklara yaptıkları kötüleyici, aşağılayıcı, zarar veren tüm hareketlerdir diyebiliriz. 4 tür akran zorbalığı görüyoruz. Fiziksel müdahale, sözel zorbalık, beden diliyle yapılan ağır şakalar ya da kaş göz hareketleri, jest ve mimikler, siber zorbalık yani sosyal medya hesapları üzerinden ya da internet üzerinden yapılan zorbalıklardır. Eğer bir çocuk söyleyemiyorsa anne babanın ilk önce şuna dikkat etmesi lazım. Bu çocuklar okula gitmek istemezler. Ya bu çocuklarda içe dönmede artış, daha çok içe kapanma ya da evde öfke patlamaları oluyor. Anne babalar bu olayı öğrenir öğrenmez hemen okul idaresiyle ve öğretmeniyle görüşmeli. Durumun ne olduğu, nasıl olduğunu iyice anlamalılar ve gerekli tedbirleri almalılar okulda. Bir de işin evdeki bölümü var. Evdeki bölümde de lütfen bu konuyla ilgili kendi başlarına bir şey söylemesinler. O çocukların bir uzman eşliğinde önce bir incelenmesi lazım. Olay olmadan müdahale etmek çok önemli. Çocukları bilinçlendirmek çok önemli. Okul idarecilerin eşliğinde rehabilitasyon ve iyileştirme çalışmalarının yapılması çok önemli.
Bir Uzmanına Sorduğun daha sonuna geldik. Bugün akran zorbalığını öğrendik. Hocamız konuyu bize bütün detaylarıyla aktardı. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın, hoşça kalın.